Vurdular mı oğlum sana <clears throat> mahkumlar? Gardiyanlardan? Peki. Sait?
Şşş, korkma, korkma. Biz senin tarafındayız. Korkma.
Aç bıraktılar değil mi seni? Aileni de göstermediler.
Şimdi annem beni anar şimdi.
Peki oğlum içeride...
Var kanar şimdi, siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
İçeride
Siz benim yandığımı nereden bileceksiniz?
dokundular mı sana?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Tehdit ettiler değil mi seni?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Diyemedin sen de kimseye. Korktun sen de. Çok korktun.
Bir fidandım,
Ama daha çok utandın değil mi?
Fırtınaydım, duruldum, yoruldum, çok yoruldum.
Bir günah işlemiş gibi.
Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz?
Peki Sait'e dedin mi?
Siz benim neler çektiğimi nereden
Dedin değil mi? Hiçbir şey yapmadı değil mi o?
Siz benim neden
Sen dedin. Sait abi ne olur dedin değil mi? Yapmayın dedin değil mi oğlum? Yalvardın değil mi? Ne olur Sait abi yapmayın. Ama Sait it gibi baktı değil mi? Sait büyük mahkumlara dokunmaz değil mi? Ha? Hiçbir şey yapmadı. Yalvarırım Sait abi dedin. O öyle durdu değil mi oğlum? Konuşsana. Yardım istedin. Sait abi ne olur dedin. Ne olur Sait abi ne olur dedin değil mi oğlum? Ama Sait yardım etmedi değil mi? Sana Ferhat.
Abi ne olur vurma.